Değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler, ama özellikle değerli öğretmen arkadaşlarım, çünkü size bugün çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. 2 senedir aslında var. TÜBİTAK'ın 2204A ve B'nin rehberinde var fakat gözden kaçırılıyor. O da araştırma izinleri. Proje yaparken araştırma izinleri MEB.gov.tr üzerinden izin almamız isteniyor ki geçen sene özellikle bunu rehberde isim olarak yazdılar. Yani internet sitesinin adını verdiler. Bu araştırma izinlerinin önemiyle ilgili şunu söyleyeyim size. 2025 yılında bununla ilgili çok fazla mesaj aldım. Özellikle ya hocam bizim projemiz değerlendirilmeye dahi alınmamış. İşte şöyle bir cevap geldi diye. Gerçekten geçen sene 2025 yılında yapılmış olan anketler, görüşmeler, formlar, ön test, son testler vesaire araştırma izinleri MEB.gov.tr üzerinden alınması gereken izin belgelerinin alınmadığı projeler bırakın incelenmeyi doğrudan elendiler. İncelemeye dahi tutulmadılar. Alınmış mı? Alınmamış. O zaman ne yaptılar? Hemen kenara koydular, elediler ve bu yüzden araştırma izinleri MEB.gov.tr'yi yani TÜBİTAK projesi yapan bir öğretmen öğrenmek zorunda. Genellikle sözel projelerde kullanılıyor ama sayısal projelerde de ben biliyorum. Bazı sayısal projelerde de anket yapan, ön test, son test yapan öğretmen arkadaşlarımız var. Bunlarla ilgili mesajlaştığımız arkadaşlarımızdan biliyorum. Bu yüzden araştırma izinleri çok önemli. Biz de araştırma izinleri MEB.gov.tr üzerinden bir öğretmenin, bir danışman öğretmenin hangi aşamalarla izin almasına gerektiğine dair, hangi formları nasıl doldurmasına gerektiğine dair bazı videolar hazırladık. Bunları da Instagram sayfamızdan ve YouTube sayfamızdan paylaştık. YouTube sayfamızda bununla ilgili videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu öğrencileri çok ilgilendirmiyor. Çünkü araştırma izinleri MEB.gov.tr üzerindeki işlemleri danışmanın yapması gerekiyor. Dolayısıyla öğrenci doğrudan araştırma izinlerinin bir parçası değil. Ama orada yapmış olduğunuz işlemleri, neler yaptığınızı tabii ki öğrencilere anlatmanız lazım. Hatta mümkünse formları beraber hazırlamanız güzel olacaktır. Ya da en azından öğrencilere araştırma izinleri MEB.gov.tr'nin ne işe yaradığını, neler yaptığınızı, araştırma izinlerini hangi süreçlerin sonunda aldığınızı onlara anlatmanız önemli. Araştırma izinleri MEB.gov.tr üzerinden işlem yaparken tabii öncelikle videolarımızı biraz izleyeceksiniz. Baştan söyleyeyim, biraz sıkıcı videolar çünkü yeni öğreneceğiz işlemler var. Bazı formlar var, doldurulması gereken sıkıcı belgeler var ama proje sürecinin bir parçası, olmazsa olmaz. Bütün emeklerinizin çöpe gitmesini istemiyorsanız lütfen araştırma izinleri MEB.gov.tr üzerindeki yapacağınız işlemleri net bir şekilde öğrenin. Videolarımız da size yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Bu noktada size şunu da tavsiye edebilirim. Araştırma izinleri MEB.gov.tr üzerindeki formlarımızı her ilin Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Ar-Ge'de görevli bir temsilcisi oluyor. O bunu inceliyor, onaylıyor. Yani il düzeyinde yapılan çalışmalar bunlar.
Dolayısıyla eğer öncesinde İl Milli Eğitim Ar-Ge'de bu kişiyle, bu işle ilgilenen kişiyle tanışmanız bence iyi olacaktır. Ar-Ge'ye gidin, bir tanışın, onun fikirlerini alın. Hatta belki benim anlatacaklarım dışında, anlattıklarım dışında, videolarda anlattıklarım dışında size farklı bilgiler verecektir. Ve doldurduğunuz formları sisteme yüklemeden önce belki o kişiye, tabii bu karşılıklı iyi niyet çerçevesinde olacaktır, bakmak zorunda değil. O kişiye belki ya hocam ben formu doldurdum ama bir bakar mısınız, yanlış bir şey yapmayayım tarzında göstermeniz de iyi olabilir. Çünkü sonraki süreçte eğer reddedilirse formu tekrardan güncellemeniz gerekiyor.